Oradaki o çizgili dünya, onları kopyalamaya başladım. İşte ortaokul, lisede bu işlerle uğraştım. Bilgisayara meraklı olduğum için dünyada kullanılan bir başka yazılımla tanıştım. O yazılımda sizin o kalemi kullanarak kendi kendinize o çizgi filmi yapmanıza el veriyor. Biraz uğraşınca ben baktım ki stüdyoda kırk kişi ayda yaptığımız işi ben on beş günde evde tek başıma yapabiliyorum. Bu teknoloji dünyasından gelen insanlarda da o ustalardaki çizim yeteneği birikimi yoktu. İkisinin çakışmasıyla benim önüme bir alan açılmış oldu aslında. Yani bu alana meraklı, oyun oynayarak vaktini geçiren, oyunu seven gençlerin üretim alanına da odaklanması, kendilerini burada nasıl geliştireceklerini düşünmeleri onlar açısından bence çok iyi olacak. Babam da nereden duyduysa güzel sanatlar yetenek sınavında sorulan bir soru öğrenmiş. Bana bir cezve çizmemi istedi. Ben de bir cezve çizdim ve cezveyi ağzını yana değil öne çizmişim. <laughs> İlk gayri resmi yetenek sınavından çakıp.
Bu hafta Kırmızı Koltuk'taki konuğumuz Mehmet Saygın. Kendisi karikatürist, animasyoncu ve bir oyun tasarımcısı. Bu hafta bizlere bilgisayarla ilgilenen çocukların bu ilgilerini nasıl mesleğe dönüştürebileceklerini anlatacak ve geleceğin kodlama ve bilgisayarla ne kadar yakından ilgili olduğundan bahsedecek.
Merhabalar Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, bin dokuz yüz yetmiş yedi Adana doğumluyum. İki çocuk babasıyım, evliyim ve yirmi beş yıldır profesyonel olarak animasyon, dijital oyun tasarımı gibi alanlarda üretim yapmaktayım.
Peki bu nereden aklınıza geldi, bu yönde ilerlemek? Bana geçmiş hayatınızı bu, bu yönle ilgili anlatır mısınız?
Tabii, yani bu bütün benzer hikayelerde olduğu gibi çok küçüklükten başlayan bir ilgi. Yani şunu hatırlıyorum en eskiden, mesela babamla evde oturup işte onun bana makas nasıl tutulur, kalem nasıl tutulur, cetvel nasıl ölçülür, bu gazetelerin verdiği maketler falan vardı. Mesela onları böyle çok ciddi bir şekilde yapmak. Öyle bir el alışkanlığıyla başladı. Sonra on on bir yaşlarında bir bilgisayar aldık. Commodore altmış dört modası vardı o zaman, bütün çocukların hayali. Ben Commodore altmış dörtte bilgisayarla ilgilenmeye başladım. Bu E beşin Atatürk Bulvarı'yla kesiştiği yerde bir Türk Hava Kurumu pasajı vardı ve orada üç dört tane bilgisayarcı vardı. Bunlar oyunlar yaparlar. İşte bütün bilgisayar olan çocuklar oraya gider. Bilgisayar oyunlarını alır, evde oynarlardı. Ben oraya böyle üretimden ziyade daha tüketim odaklı yaklaştığım için konuya, oraya gittiğim zaman oyunları alırdım. Ee, ama aynı zamanda dergileri takip ederdim. Yeni oyun dünyada ne çıkmış, Avrupa'da hangi oyun seçilmiş falan. Dergiyle yazışırdım. O oyunları Adana'ya getirtirdim. İstanbul'dan böyle bir kartuş getirmiştim. Onu bilgisayara takıp bu oyunları hackleyebiliyordum. İşte oyunların önündeki işte oyunu kim yapmış? Avrupalı biri yapmış. Onu siliyordum. Kendi adımı yazıyordum. Müziği kim yapmış? Ona kendi adımı yazıyordum. Tekrar pasaja götürüp oyunları veriyordum, bu oyunlar çıkmış diye. <laughs> Onlar bütün Adana'ya yayılıyordu sanki ben yapmışım gibi.
Sonra şey vardı, bir dijital bir light pen diye bir kalem çıkmış. Bir kişide görmüştüm. Onu rica ettim, aldım. Şimdi kullandığımız çizim tabletleri gibi ama onu Commodore altmış dörde takıyorsunuz. Yani böyle sene seksen dokuz falan, bin dokuz yüz seksen dokuz. Evdeki tüplü televizyonun camına böyle o kalemle resim yapabiliyordunuz. Yani işin bu kısımlarına o zamandan meraklıydım. Ondan sonra şeylerle tanıştım. Mizah dergileri ve çizgi romanlarla. Ee, onlar çok hoşuma gitti. Oradaki o çizgili dünya. Onları kopyalamaya başladım. İşte ortaokul, lisede bu işlerle uğraştım. Sonra İstanbul'a gittim üniversiteye. Üniversitede istemediğim bir fakülteye girdim. Ee, öyle olunca da okulla pek ilgim olmadığı için çok fazla boş zamanım oldu. Bu yaptığım çizimleri aldım. İşte İstanbul'daki mizah dergilerini ziyaret ettim. Oralarda çalışabilir miyim diye. Pişmiş Kelle dergisi vardı. O zamanın böyle en aykırı sert dergisi. İşte başında halen yaşayan büyük ustalar var. Engin Ergönültaş var, Behiç Bek var. Onlar derginin ömrünün sonlarına geldiği için e, kaliteli çizerlerini kaybetmişlerdi. Dergi yaşasın diye eski işleri yeniden kullan. Öyle olunca bir boşluk oluştu. Benim çizimlerimi kullanmaya başladılar dergide ama normalde benim çizimim o dergide yayınlanacak bir kalitede değil. Sadece tekrar işi kullanacağına bana öyle bir şans verdiler. Çok da iyi oldu. Ben hani bu işi yapabilirim hissiyatı edindim o süreçte. Bunu bir meslek olarak sürdürebilirim diye. Ee, ama mizah dergilerinde şöyle bir sıkıntı gördüm. Bu işi profesyonel olarak yapabileceğiniz dergi sayısı kısıtlı. E, yıllardır orada çalışan ustalar var. Bunlar da hani zaten işlerine devam ediyor. Hani oraya girmeniz, bir yer edinmeniz falan çok zor. Ama animasyon alanıyla tanıştım. Animasyon görece daha yeni bir alandı Türkiye'de. Ee, ve böyle daha hani ustaların sivrilmediği, bireylerin işte çalışanlar olarak isim yapmadan işlerini sürdürdükleri bir şans bulabileceğim bir alan. Öyle olunca Umut Sanat Animasyon Stüdyosu vardı. Oraya başvurdum. Orada işe başladım. Orada da aslında işe başlayacak yetkinlikte değildim ama onlar e, İtalya'dan bir iş almışlar. E, ayda on dakikalık bir animasyon teslim etmek zorundalar sözleşmeleri gereği ama yetişemiyorlar. Yetişemedikleri için de işte gençleri de toplamışlardı. kırk kişilik bir ekiptik biz orada. kırk kişi ayda on dakika bir çizgi film yapmak gerekiyor. Hani biraz belki teknik detaya girmeden anlatayım. Çizgi film için bir saniyede siz on iki tane resim göstermek zorundasınız arka arkaya. Bu animasyonu oluşturan bir şey ve bunun öndeki karakterleri ayrı birisi çiziyor, arkadaki karakteri ayrı, geri planı başkası çiziyor. Çok yoğun bir iş ve bu on dakikayı tamamlayamıyorlardı. Orada böyle çizimler yapılıyor. Siyah beyaz kalemle çiziliyor, taranıyor ve bilgisayarda tek bir bilgisayar vardı stüdyoda. Böyle boyanıyor. Zorlu bir süreçti.
O arada Ülkü Hanım var, Ülkü Tay. Londra'da yaşıyor. Kendisi bir Türk ama orada bir tasarım ajansı var. Ee, bu meşhur Ayıcık Teddy karakteri vardır. Onu bulan bir kişi. O Türkiye'ye geliyor. Türkiye'den yetenekli çizerleri işe alıp bir kısmını Londra'ya götürüyor, bir kısmını İstanbul'a. Onları ziyaret ettim. Orada bir şey yapabilir miyim diye. Ee, onlar da benden örnek bir proje istediler. Tesadüfen de İstanbul'a gelmiştiler Londra'dan. Projeyi çizdim, götürdüm. Çok şaşırdılar. Dediler ki bu nasıl bir şey? Yani her şey siyah siyah çizilmiş, içi bilgisayarda tek tek boyanmış. Biz dediler artık dünyada böyle bir şey yapmıyoruz. Yani bu çok eski. Hani bizim stüdyoda yaptığımız şey ama dediler bunun artık özel kalemleri var. Bilgisayara bağlanıyor. Siz bu kalemlerle çiziyorsunuz ama Türkiye'de öyle bir şey yok. Almak istedim. Öyle bir şey yok. Amerika'dan getirttim. Bir dijital tablet. İlk çizim tabletlerinden bir tanesi. Şimdi onu bilgisayara bağlayınca o kadar hızlandım, görsel kalitem o kadar arttı ki başka bir düzeye geçti yani çalışmalarım neticesi. Aynı süreçte bir de bilgisayara meraklı olduğum için dünyada kullanılan bir başka yazılımla tanıştım. O yazılımda sizin o kalemi kullanarak kendi kendinize o çizgi filmi yapmanıza el veriyor. Biraz uğraşınca ben baktım ki stüdyoda kırk kişi ayda yaptığımız işi ben on beş günde evde tek başıma yapabiliyorum. Yani o donanım ve yazılım sayesinde. Öyle olunca stüdyodan ayrıldım. Orada hani vakit kaybetmemek gerektiğini düşündüm. Kendim evde bu animasyon çalışmalarını sürdürdüm. İnternet yeni yeni gelmişti Türkiye'ye. MyNet var. MyNet kuruluyordu ve MyNet Türkiye'nin ilk içerik sağlayıcı portalı oluyordu. Onlara gittim. Dedim ki böyle animasyonlar yapabiliyorum ben. Ve o yazılımın şöyle bir özelliği var. O yazılımla yaptığınız animasyonun özelliği internette yayınlanabilir formatta olması. Yani böyle televizyonda falan değil ama internette web sitelerinde kullanabiliyorsunuz. Ee, web sitelerinde kullanabileceğiniz böyle bir şeyi MyNet içerik olarak kullanmak ister mi? Onu şey yaptım. Çünkü dünyadaki bütün yabancı büyük portallarda böyle içerik vardı. Bizde yoktu. Onlar dediler ki hala bizim Türkiye'de işte internet hızlarımız bunlar için çok uygun değil. Sen bize başka böyle daha basit GIF format dediğimiz arka arkaya kullanılan resimler yapabilir misin? Yaparım dedim. Ona başladım ama e, gördüm ki hani bu animasyonda burada bir sektör mutlaka bunu kabullenecek. Şimdi yine biraz teknik olacak ama e, internet çıktı. İnternet sayfaları var ama insanların görebileceği bir şey yok. İnsanlar internetle tanıştı. İçeriye bir içerik gerekiyor. Şimdiki gibi video kullanamıyorduk. Çünkü video dosya boyutları çok büyük. Bant genişlikleri internet sitelerinin video yayınlanmasına izin vermiyor. YouTube falan yok. Ama bu animasyonlar çok küçük. Yani bir video dosyası bir dakika için on bin megabaytsa animasyon üç yüz megabayt.
Bu alanda ilerledim. Ondan sonra MyNet'in animasyon servisini falan kurduk. Onları yaptıktan sonra bu işi madem yurt dışında yapılıyor onlara erişebilirim dedim. İnternet var, e-posta var. Yabancı firmalara yaptığım işlerin örneklerini gönderdim. Bir firma beğendi, oraya bir proje yaptım. Onunla yaptığımı başkasına gösterdim. Daha üst bir firmaya gösterdim, daha üst bir firmaya gösterdim. Ee, aşağı yukarı on on iki yıl boyunca bu filmlerden ben Amerika merkezli pek çok firmaya hazırladım. En son bir tanesi de yedi yıl kadar çalıştım. Ee, binin üzerinde animasyon film yaptım bu süreçte. Ama çocukluktan gelen oyun sevgim de var. Ee, ve bu yazılım, bu internet ortamı oyun yapmaya da el veriyor. Yani aynısını kullanarak oyunlar da yapabiliyoruz. Bu sefer bu oyunlardan yapmaya başladık. O süreçte iPhone çıktı. Android telefonlar çıktı. Bunların mağazaları çıktı. E bu oyunları bu sefer o teknolojilere uyarlamaya giderek bu şekilde ilerledik.
Çok güzel. Uygun zamanda uygun şeyleri yakalayarak bugüne geldim.
Evet. Hep doğru zamanda doğru şey.
Ve şans değil, bence şans kovalayan insana güler diye biliyorum.
Şans.
Gördüğüm kadarıyla hep bir şeyleri kovalamışız ve hep onları yakalamaya çalışmışız.
Evet, evet.
İnsanlar bizi bulsun diye beklememişiz, biz onlara ulaşmışız ve günümüze de uygun paralel bir teknolojiyle gitmişiz.
Yok. Biz onları bunu. Evet.
Bu da çok güzel ya.
Evet. Bir geçiş sürecine denk geldi aslında.
Aynen öyle.
Mesela o dönem çok usta çizerlerimiz vardı ve bu dijital dünyaya geçişte e, şaşırdılar, şaşkın kaldılar. O yeni teknolojiye geçemediler.
Hı hı.
Ben mesela onlar kadar e, yetenek ya da ne bileyim işte işçilik olarak kuvvetli olmamama rağmen teknolojiyle tanıştığım için onların önüne geçebilmiş oldum. Bu teknoloji dünyasından gelen insanlarda da o ustalardaki çizim yeteneği birikimi yoktu. İkisinin çakışmasıyla benim önüme bir alan açılmış oldu aslında.
Ve bu alanı da iyi kullandım ve bildiğim kadarıyla da çok güzel bir başarı elde ettiniz. Kısaca ondan bahsedip sonra gençlere, özellikle bu alanda gitmek isteyen gençlere neler söylemek isteriz? Neler yapmalılar? Biraz bu konuda fikrinizi almak istiyorum. Önce şu başarınızı bize bir anlatır mısınız?
Tabii şimdi zaten bu ilk süreçte internet üzerinden yurt dışına çalışmaya başladığım zaman şunu fark ettim ki benim dünyada belli bir yerde olmam gerekmiyor. Öyle olunca İstanbul'dan hemen Adana'ya taşındım. Yani yıllarca bu işleri ben Adana'dan internet üzerinden yürüttüm ve bu arada da burada insanlarla tanışmak için yani çalışmalarda bulundum. Bu işlerle uğraşan insanlar var mı? Yani biz bir mesela bireysel çalışmanın ötesinde bir, çünkü oyun işi bireysel yapılacak bir iş değil. Pek çok alanda yetkinlik isteyen ekip işi. Ee, insanlarla görüştüm ve şu an ortağım olan Burak Özkan'la tanıştım. Ee, o da hani kendi başına bireysel olarak çok başarılı işler yapmış birisi ve birlikte Daha iyi bir şey oluşturabileceğimizi düşünerek bir oluşum yaptık. Burada üniversiteden mezun genç bilgisayar mühendisleri arkadaşlarımızla da tanıştık. Onlar da çok yetenekli, çok meraklı. Onlar da yani oyuna meraklılar ama oynamak yerine onu yazmak, programlamak konusunda zaman harcamış insanlar. Ee, ve bir oyunlar yapmaya başladık. Pek çok deneme oyunları ve bir tanesiyle e, bu yıl e, iki bin yirmi bir yılında e, dünyada en çok indirilen oyunlar arasına girdi ve Apple tarafından e, yıl sonu yayınlanan listelerde oyunumuz listelendi. En çok indirilen oyunlar arasında. E, keyifli bir süreç geçirdik.
Bilgisayarla çok zaman geçiren gençler, bunu çok seven gençler, aynı sevgiyi, ilgiyi, motivasyonu bilgisayar yazılımcılığında ya da kodlamada gösterebilirler mi? Yoksa sıkılır, üç beş gün sonra benim aradığım bu değildi diye vazgeçebilirler mi?
İnsanlar bilgisayarları kullanıyor ama hani daha önce söylediğimiz gibi tüketici olmak yerine yani bu nasıl çalışıyor? Evet, burada bir oyun var ama bu nasıl yapılmış? Böyle meraklarının üstüne giderlerse e, bu sadece bilgisayarı iyi kullanmak değil, hayatın diğer alanlarında da onlara çok faydalı olacak bir şey. Yani mesela algoritma bilmek, kodlama bilmek sizin düşünce yapınızı da daha netleştirecek, e, konuları daha rahat çözmenizi sağlayacak yetenekler. E, şeyler var. Mesela Apple'ın kendi yayınladığı yine oyunlaştırılmış e, kodlama öğreten programlar var. Yani siz bir oyun oynuyorsunuz ama bu oyun sizin programlama öğrenmenize neden oluyor. Apple'ın dışında başka e, yazılımlar da var. Yani bir girip ya nasıl kodlama yapılıyor, algoritma nasıl yazılıyor, bunları oyun oynayarak öğrenebiliyorsunuz. Yani bilgisayar ve yazılım zaten herkesin tanışması gereken bir alan. Oyun zaten bizim insan olarak en temel öğrenme şekillerimizden biri. Yani bilgisayardan önce de oyun vardı. Yüz binlerce yıl önce de oyun vardı. Ve oyunlaştırma dediğimiz, yani diğer alanlardaki öğrenmeleri kolaylaştıran süreç şu an gittikçe popülerleşiyor. Ne bileyim, insanlar bir fitness yapacakları zaman uygulamayı oyun şeklinde tasarlıyoruz. Ya da dil öğreten uygulamalarda oyunlaştırmalar yapıyoruz ve bu insanların uygulamadan çıkmadan sürdürmelerini, arkasının gelmesini sağlıyor. Çünkü işte oyun ona minik ödüller veriyor, hedefler koyuyor. Diğer insanlarla aynı faaliyeti farklı yerlerde eş zamanlı yapmalarını sağlıyor. Dolayısıyla oyunlaştırma da çok önemli. Şimdi hem yazılım önemli hem oyunlaştırma çok önemli. E demek ki gelecekte e, bu dijital oyunlar, bilgisayar oyunları demeyelim ama en azından telefondan bile kolayca herkesin erişeceği oyunlar hep hayatımızda olacak. Şimdi hep hayatımızda olması, bunun ürünleşmesi, bir de bunu üreten kişileri gerektiriyor. Dolayısıyla bence e, gençlerin bu alanda çalışma yapması, hani bildikleri, sevdikleri alanlara yine ilerlerken en azından onu nasıl destekleyeceklerini bu şekilde düşünmeleri bence çok iyi. Şu an Türkiye'de iki yıldır süregelen büyük bir e, Oyun üretim hareketi var diyelim ve pek çok stüdyo kuruluyor, kuruluyor. Bu stüdyoları destekleyen yayıncılar kuruluyor. Şimdi bir oyun yaptığınız zaman bir oyun üretme var. Bir de bu oyunun yayınlanması, tüketiciye erişmesi var. Ee, onun içine reklamlar yerleştirip para kazanacak sistemlerin kurulması var. Bunun her alanında çok yetkin şirketler gelişiyor, insanlar yetişiyor Türkiye'de. E, hatta mesela hyper casual dediğimiz gündelik basit oynanan oyun alanında ülkemiz aslında dünya lideri konumda. Google Play'de ya da işte Apple Store'da siz ücretsiz oyunların ilk onuna baktığınızda her zaman üç ya da dört oyunun Türkiye'de üretilmiş olduğunu görebilirsiniz. Çok aktifiz, çok başarılıyız. Dolayısıyla iş gücü açığı da var aslında. Şu an mesela pek çok stüdyo bilgisayar yazılımcısı bulabiliyor ama oyun konusunda yetkinlenmiş bilgisayar yazılımcısı bulamıyor. Yani bu alana meraklı, oyun oynayarak vaktini geçiren, oyunu seven gençlerin e, üretim alanına da odaklanması, kendilerini burada nasıl geliştireceklerini düşünmeleri onlar açısından bence çok iyi olacak.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? Aileler çocuğum çok oyun oynuyor diye endişelenmek yerine bu konuda merakı varsa oyunu üreten bir eğitim yönünde yönlendirirlerse hem çocukları mutlu olurlar hem de kendileri bu konuda çok endişe duymazlar.
Evet. Evet, yönlendirme çok önemli. Evet. Evet.
Unutamadığınız bir anınızı soracağım bu konuyla ilgili.
Unutamadığım bir anı. Tam mesleğimle ilgili değil ama şöyle bir süreç yaşamıştım.
Olur, olur.
Üniversitede bu alanlarla uğraşıp farklı bir fakültede okuyordum. Üniversiteyi bırakmaya istedim. Üçüncü sınıfta babama söyledim. Babam da nereden duyduysa bir güzel yetenek, güzel sanatlar yetenek sınavında sorulan bir soru öğrenmiş. Bana bir cezve çizmemi istedi. Ben de bir cezve çizdim ve cezveyi ağzını yana değil öne çizmişim. <laughs> İlk gayri resmi yetenek sınavından çakıp <laughs> devam etmek zorunda kaldım.
Ama orada çaktım ama hayatta başarılı oldum diyorsunuz.
Evet, evet.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun tekrar.